Nasuh Bey merhaba. Biliyorsunuz deprem, doğal afetler, özellikle deprem İstanbul'un bir gerçeği. Türkiye'nin de bir gerçeği. Ama maalesef toplum olarak biz zaman zaman bu tip afetler olduktan sonra kısa bir süre sonra unutabiliyoruz. Ya da bu tip bir risk, tehlike, bir gerçeklik varsa bununla ilgili almamız gereken tedbirlerin önemini unutabiliyoruz. Bu da o tedbirlerin alınmasını geciktirebiliyor. Tabii İGDAŞ gibi İstanbul'un tamamına 16 milyona hizmet götüren bir kurum olarak bizim çok ciddi sorumluluklarımız var. Deprem riskiyle ilgili özellikle. Bir taraftan teknik manada baktığınızda biz İstanbul'un altında 25 bin kilometre doğal gaz hattımız var. Dolayısıyla bu hatların deprem gibi bir felaket anında, doğal afet anında ikinci felaketlere sebep olmaması için almamız gereken önemli tedbirler var. Bunlar bizim sorumluluğumuz. Biz bununla ilgili tedbirleri aldık, almaya da devam ediyoruz. Bu konuda İGDAŞ depreme bu manada hazır kurumların başında geliyor. Tabii insana dokunan bir kurumda olduğumuz için aynı zamanda tıpkı AKUT Vakfı gibi başka sorumluluklarımız olduğunu da biliyoruz. Nedir bu sorumluluklarımız? Depreme hazır olmamız lazım. Sadece kurum olarak değil, toplum olarak. Bunu bir sorumluluk olarak görüyoruz. Çünkü 16 milyon İstanbul'da hizmet veriyoruz. Hazır olmak için de sizden de defaten dinlediğim için çok farkındayım. Önce bilmeniz gerekiyor. Önce bilgi, sonra o bilgi esası tedbir. Dolayısıyla biz yine insana dokunan, yine binlerce insanın hayatına dokunmuş, çok daha fazlasının misliyle dokunmuş AKUT Vakfı'yla yolumuz belki de bu sebeple, birleşti. Çünkü ikimiz de insana dokunuyoruz. İki kurum da insana dokunuyor. Biz dedik ki bir deprem farkındalık projesini İGDAŞ'tan başlayarak bütün İstanbul'a, aslında bütün belki Türkiye'ye bir farkındalık yaratacak hale getirelim. Yani hikayemiz İGDAŞ olsun ama bütün İstanbul'a, bütün Türkiye'ye de bu manada farkındalık ve bu farkındalık esası tedbirler alma manasında bir bilgilendirme projesi olsun. Sadece kurumla sınırlı kalmasın. O sebeple sadece İGDAŞ çalışanlarına değil, İGDAŞ çalışanlarının ailelerine de, çünkü aile çok önemli. Dolayısıyla ailelerine de kapsayacak, buradan da toplumun geneline gidecek bir proje olsun istedik. Deprem Farkındalık Projesi. Tabii bunu sizinle de yaptığımız istişarelerle belli bir sürecin sonunda 3 aşama olarak planladık. Bu aşamalardan bir tanesi aslında ve en önemlisi eğitim. Yani çalışanlarımızın ve ailelerinin Depreme hazırlık, deprem öncesi, deprem anında ve deprem sonrasında bireysel olarak neler yapması gerektiğine yönelik birebir çalışanlarımıza ve ailelerimize vereceğimiz eğitim. 2125 çalışanımızın tamamına. Fakat bunu toplumun da geneline yayabilmek için bu eğitimlerden türetilmiş ya da bu eğitimlerden bağımsız yine bilgilendirici filmler yapalım. İstanbul'un, Türkiye'nin tamamında izlenebilecek, takip edilebilecek farklı mecralardan bunu yayınlayalım istedik. Üçüncü bir aşama olarak burada bir sıralama yapmadan söylüyorum. Depreme farkındalık projesi kapsamında bu eğitimi alacak bütün çalışanlarımıza ve ailelerine de bir acil durum çantası hediye edelim. Böylece hem o eğitimi alsınlar hem o eğitimle bütünleşik malzemeye de dokunsunlar istedik. Dolayısıyla bu acil durum çantamız bizim için çok heyecan verici ve kıymetli, projemizin önemli bir basamağı diye düşünüyoruz. Sizden istirhamım ilk ağızdan, en doğru ağızdan, Türkiye'de bu konuda müstesna bir yerde olan bir ağızdan bu acil durum çantamızı dinlemek.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim Bülent Bey. Bizim de tabii ki İGDAŞ gibi bir Avrupa'nın en büyük doğal gaz dağıtım şirketi, Türkiye'nin en büyük doğal gaz dağıtım şirketinde ve Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birine çözüm ortağı olmak bizim açımızdan da çok gurur verici bir gelişme. Ben size çok teşekkür ederim. İlk günkü toplantımızdan bu yana son derece pozitif, son derece bu deprem konusunda gerçekten bir şeyler yapılması gerektiğini büyük bir inançla girmiştiniz ve hakikaten sonucu da geldik işte bugün buradayız şu anda. Daha da devamı da var. Bir kere aslında burada hep beraber yaratmaya çalıştığımız şey bir afet kültürü, bir afetle birlikte yaşama kültürü, riskle yaşama bilinci geliştirmeye çalışıyoruz. Bu acil durum çantası da aslında bu kültürün çok somut, elle tutulur, sembolik bir parçası. Burada aslında bunu alınca insan bir acil durum çantasına, afet ve acil durum çantasına sahip olunca bir kere kafasında hemen bir afetle ilgili senaryolar, gelecekte başına neler gelebileceği, daha önceki yaşadığı depremler, on depremler işte 17 Ağustos mesela hepimizin hafızalarında duruyor. Daha sonra ufak tefek depremler oldu ki onlarda da çok ölümler ve yıkımlar oldu. Ama sonuçta bu çantayı gören insan, yani şu kırmızı gördüğünüz andan itibaren böyle hani bir uzmanlık var, bir bilgi var, bir bilinç var. Bu çantayı alınca bununla ilgili gerekli eğitimlerine kendisi de devam edecek. İşte çantayı nasıl kullanacak? Buradaki malzemeler standart temel malzemeler. İşte pilli bir radyo, pilli bir el feneri, yedek pilleriyle birlikte birçok amaçlı çakı, işte bir not defteri, elektrikler kesileceği için tabii ki hep pilli şeylere ihtiyacımız var. Ateş veya ışık kaynağı için kullanabileceğimiz kibrit ve çakmak gibi şey. İşte bir düdük biliyorsunuz çok her zaman gerekli. Temel bir ilk yardım malzemeleri kiti var burada. Bu geliştirilebilir elbette. Eğer kişide ilk yardım eğitimi varsa ilave bir takım şeyler koyabilir. Bir iş eldiveni, çünkü dışarıda bir moloz yığını içerisinde bir mücadele vereceksiniz. İşte bunlar işinize yarayacaktır mutlaka. Çok amaçlı kullanabileceğiniz bir bant. Bu Amerikalılar buna bayılırlar. Duct tape diyorlar buna. Hatta reklamında da şöyle diyor. Eğer çalışmadıysa yeteri kadar kullanmamışsın demektir diyor. Ya bunu gerçekten yeteri kadar kullanırsanız her yerde işe yarar. Acayip bir malzeme bu.
Yana doğru çok kolay kesilir ama kopartın deseniz kopartamazsınız gibi bir malzeme. Tuvalet kağıdı kimsenin aklına gelmez ama yani çok son derece gerekli bir malzeme. Bir dikiş seti, çöp torbası yine çok amaçlı. Her şekil kullanabilirsiniz. Şu ikisini birleştirerek bir sürü şey yapabilirsiniz. Tabii ki korona başımızda, maske mutlaka olması lazım. Dediğim gibi bunlar temel bir ihtiyaç malzemesi. Buna biz kendi ailemizle oturup değerlendirme yapacağız. Ailemizde kaç kişi var işte, kaç çocuk var, bebek var mı, yaşlı var mı, engelli var mı, ev hayvanı var mı? Bütün onların da ihtiyaçlarını üst üste koyarak bunu bir yazılı hale getirmek lazım. Eksiklerimizi belirlemek lazım. Çünkü kendimizi hazırlayacağımız şey şu. Bir kitlesel afet bekliyoruz. 7.4, 7.5 Gölcük'teki gibi olacak diye bekleniyor en yüksek şiddette. 7.2 de olabilir. Keşke daha az olsa ama 7.4, 7.5 de olabilir. Olduğu takdirde 50 bin tane, 48 bin tane ağır hasarlı bina bekleniyor. 150 bin orta hasarlı bina bekleniyor. Yani 200 bin ağır ve orta hasarlı bina ve 3 milyon insanın etkilendiği büyük bir travmayla karşı karşıya kalacağız. O depremden etkilenmemiş, binası sağlam olan insanlar bile dışarıda bir depremzede olarak elektriği çalışmayacak, suyu çalışmayacak, doğalgazı çalışmayacak, işte trafikte bir yere gidemeyecek, telefon kullanamayacak. Yani herkes depremzede olacak. Ve burada bu çantanın amacı şu. Böyle bir kitlesel afetle karşı karşıya kaldıktan sonra binayı terk etme kararı aldınız. Tahliye edeceksiniz. İşte doğalgaz, elektrik, suyu kapatıp acil durum çantanızı alıp dışarıdaki ortamın iklimine, koşullarına, işte yağmur, rüzgar, kara göre kıyafetinizi alıp binayı tahliye ediyorsunuz. Dışarı çıktığınızda dışarısı bir kaos. Gece de böyle kaos, gündüz de kaos. Gece bir de elektrik de yok. Zifiri karanlık her taraf. Tuvalet yok, duş yok, yemek yok, yatacak yer yok. Sokaktasınız. İşte toplanma alanına gideceksiniz. Orada bir şekilde idare edeceksiniz. Bu çantanın amacı ilk birkaç gün o kaosun en yoğun olduğu zamanda kimseye muhtaç olmamanızı sağlamak aslında. Kendi çekirdek ailenizle birlikte o birkaç günlük çok temel acil ihtiyaçlarınızı, işte yiyeceğinizi, içeceğinizi, ilaç kullanıyorsunuz, ilaçlarınızı birkaç gün idare etmek. Zaten ondan sonra yavaş yavaş bir düzen kurulacak sistemde. Kızılay gelecek, belediyeler gelecek, bir sürü kurumlar gelecek, insani yardım ekipleri gelecek, arama kurtarma gelecek. Yani tekrar yavaş yavaş bir düzen oluşmaya başlanacak. Ama ilk birkaç gün şokun en yoğun olduğu anda, yani ilk birkaç dakika zaten şoktasınız. İlk birkaç saat o şok o ilk birkaç dakikaya göre azalıyor. İlk birkaç günde de o ilk birkaç saate göre azalıyor. Ama neticede şokun en yoğun, stresin en yoğun olduğu zaman da en azından şöyle bir çantayla çıktığınızda ya ben çoluğum, çocuğum, eşimle tamam biz birkaç gün dayanırız. Normal yaşama yavaş yavaş geçeriz el birliğiyle diyebilmesi için kendine yetebileceği, kendi ailesinin işte ihtiyaçlarını, acil ihtiyaçlarını gidebileceği bir çantaya sahip olmak. Bu tabii geliştirilebilir bir çanta. Her ailenin kendine özel ihtiyaçları var çünkü. Dediğim gibi bebekli varsa başka bir dünya, engelli varsa başka bir dünya. İşte bir de ev hayvanı besliyorsanız yine başka bir dünya. Onlara göre bu kültürü almak, bizim bu çalışmalardaki, bu eğitimlerdeki, bu toplantılardaki hep amacımız Bir afet kültürüne insanları hazırlamak. Yani böyle bir yıkıcı bir depreme dönüşecek ya da hatta bir kitlesel afete dönüşecek bir depremle karşı karşıya kaldığımızda bizi ne bekliyor? Bu çantanın içindeki her şeyi kullanma ihtiyacı bekliyor. Hatta daha da fazlasını. O yüzden şimdiden bunun planlamasını yapmalarını istiyoruz. Burada ilk yardım için kitapçıkta da neler nasıl yapabilecekleri de yazıyor. Kendi afet ve acil durum planımızı yapacağız. Ailemize gerekli eğitimimizi, tatbikatımızı yapacağız. Olay olduktan sonra, o 0. saniyeden sonra da hiçbirimize inşallah bir şey olmayacak. Çünkü hepimiz deprem yönetmeliğine uygun binalarda yaşıyoruz. Öyle olması gerekir. Yönetmeliğe uygunsa zaten bina yıkılmıyor. Sadece yapısal olmayan hasarlardan hasar görebiliyorsunuz. Onları da işte eşyaları sabitlediysek, devrilecek, düşecek şeyleri de önlem aldıysak ondan da çok hasar görmüyoruz. Ama dışarıda bizi yine de bir kaos bekliyor. İşte o kaosa karşı planımızı yapıp neyimiz eksik, neyimiz fazla, ne koymak lazım? İşte yiyeceklerin tabii ki son kullanma tarihleri falan hep onları da detayları düşünecek şekilde böyle bir kendimizi güvenlik altına alabileceğimiz ve kimseye muhtaç olmadan da birkaç günümüzü idare edebileceğimiz bir çanta sistemi bu. Gelişmiş dünya bunu kullanıyor. Buna işte eğer sel bölgesinde yaşıyorsanız bir sel için acil durum çantası diyebilirsiniz. Yok depremse deprem çantası diyebilirsiniz. Ama genel afet ve acil durum çantası daha böyle bir kullanışlı bir ifade diye düşünüyoruz biz bunu. İnşallah hiç gerekmez ama gerektiği takdirde buradaki malzemeler ve her ailenin kendi özel ihtiyacına göre ekleyerek hazır yaptığı ve bundan tabii daha şişkin ve daha dolu ve daha ağır bir çanta haline gelecek. Gerektiği takdirde o üzerinizdeki büyük stresi önemli ölçüde azaltacak. Sizin kendinizi daha iyi hissetmenizi, başka insanlara da yardımcı olabilmenizi sağlayacak. Eşinizle, dostunuzla, ailenizle ilgili herhangi bir endişenizin olmamasını sağlayacak. Çok işe yarar bir şeydir. Yani depremden korkma, depreme hazırlıksız yakalanmaktan kork denir ya. Bu depreme karşı yapabileceğimiz hazırlıklardan bir tanesi. Tabii ki tek başına değil. En önemli konu binanın sağlam olması, yönetmeliklere uygun yapılmış olması, işte eşyaların sabitlenmesi, aile afet acil durum planımızın yapılmış olması. Bu çanta o planın bir parçası. Bu çantanın işe yarayabilmesi için o aile afet acil durum planının da yapılmış olması lazım. Çünkü onun içerisinde bir yeri var bunun ve ancak o 0. saniyeden sonra ki ilk 72 saatte işe yarayacak. Derdimiz işte sizin de yapmaya çalıştığınız gibi aslında bir kültür oluşturmak. İGDAŞ gibi bir kurumla bunun başlıyor olması çok önemli. Çünkü hani bütün projeklerin üzerinde olduğu bir kurum. Devasa bir kurum yani Türkiye'nin en büyük kurumlarından biri. O yüzden burada ortaya koyacağımız bu örnek, bu rol modelinde Türkiye için çok önemli olduğunu düşünüyorum. İBB'nin diğer kurumlarında, özellikle İstanbul'da bu hazırlığı, bu seferberliği başlatmak çok doğru bir adres. Çünkü zaten İstanbul depremini bekliyoruz. Yani konuştuğumuz konu, yani İzmir'deki Bayraklı'da sonuçta 17 tane enkaz vardı. 3000 katını bekliyoruz İstanbul'da. 3000 katını düşünün İzmir'de. Bir hafta sürdü. Ne kadar kaostu ki yani bir enkazın üzerinde 400 kişi vardı. Türkiye'de o 48 bin tane enkazın başında duracak bir kurtarmacı yok. 48 bin kurtarmacı yok Türkiye'de yani İstanbul'da yıkılacak binaya karşı.
O yüzden bireysel önlemler, bireysel hazırlıklar, kurumların kendi personeline ve ailelerine dönük bu tür hazırlıkları çok anlamlı ve önemli. Ben bu yaptığımız çalışmanın burada kalmayacağını ve bunun çok daha ötesinde bir anlam ifade ediyor olduğunu da görüyorum. İyi ki bunu siz yapmışsınız, İGDAŞ yapmış, İBB yapmış. İyi ki bu göreve gelmişsiniz ve geldiğiniz günden itibaren de bu konudaki duyarlılığınızı tıpkı Ekrem Başkan gibi biliyorum ve takip ediyorum. Bu konuda da Akut Vakfı olarak çözüm ortağı olmaktan da büyük gurur duyduğumuzu söylemek isterim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Açıkçası o gurur bize ait. İGDAŞ kıymetli ve önemli bir kurum dedik ama Akut Vakfı da İGDAŞ gibi çok kıymetli, İstanbullu ya da Türkiye'deki herkesin gönlünde özel bir yeri olan bir kurum. Dolayısıyla bu iki müstesna kurumun bu kadar kıymetli bir konuda inşallah bu çantayı hiçbir zaman kullanmaya ihtiyacımız olmayacaktır. Ama biraz evvel de dediğiniz gibi 48 bin, yani enkazın başında kurtarıcıya ihtiyaç olabileceği bir riskten söz ediyorsak ve öyle bir sayıda bir kapasitemiz halihazırda yoksa o zaman kendi kendimizin o dediğiniz ilk 72 saatte koruyucu, kurtarıcısı, kollayıcısı olmak durumundayız. Dolayısıyla buna vesile olabilecek projeler çok kıymetli. İnşallah birlikte ben daha çok güzel İstanbul halkına fayda sağlayacak projeleri birlikte yapacağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ederim tekrar Nasuh Bey.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.